Merhaba değerli izleyenler, ben Yankı İçöz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bundan sonraki süreçte de bizim videolarımızı, bilgilendirici videolarımızı yakından takip etmeye devam ediniz diyeceğiz. Şimdi bugün çok sık karşılaşılan ama belki de farkında olunmayan bir konuyu işleyeceğiz. İş yerlerinde mobbingi işleyeceğiz. İçerisinde bulunduğumuz dönem içerisinde sadece bu dönem için düşünmeyin. Aslında öncesinde de herkesin amacı, daha doğrusu birçoğumuzun amacı para kazanıp evimizi geçindirebilmek. Şimdi para kazanıp evimizi geçindirebilmek istiyoruz zira e, ama iş yerlerinde zaman zaman mobbingle de karşılaşılabiliyor. İş biraz daha zorlaşıyor. Bir taraftan para kazanıp ev geçindirmeye çalışırken bir tarafta da iş yerlerindeki bazı bu türlü baskılarla e, mücadele etmeye çalışıyoruz diyelim. Şimdi konuğumu sizlere tanıtmak istiyorum. Konuğum Burcu Üzümcüler. Kendisi kurumsal danışman. Birçok şirkete e, böyle davranış konularıyla ilgili bilgiler veriyor. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Ee, şimdi mobing dedik iş yerlerinde. Sen kısaca nasıl bir giriş yaparsın bu konuya?
Evet, mobbingi öncelikle bir e, tanımlayabilmek tam anlamıyla gerekiyor. Çünkü bu konuda bazı karmaşalar yaşayabiliyoruz. E, mobbingi aslında tanımladığımız şey e, bir ya da birkaç kişinin hedef alınarak, hedef alınan kişinin şiddete maruz bırakılarak, zorlanarak, hedef gösterilerek iş yerinden ayrılmaya zorlanması karşımıza çıkıyor. Örneğin iş yerinde birileri sizle konuşmuyor, arkanızdan dedikodu yapıyor, birileri tarafından sürekli sözünüz kesiliyor, fikrinizi ifade etmenizin önüne geçiliyor. Bir taraftan sadece bunlarla değil, fiziksel, sözel, cinsel tacize maruz kalıyorsunuz. Ve bunun dışında yetkinliklerinize dair işler verilmiyor, fikirleriniz önemsenmiyor, yaptığınız işler engelleniyor, yaptığınız işler yeterli görünmüyor ve bu konuda sürekli bir baskı altında kalıyorsunuz. Ve bu artık sistematik bir hale gelmişse, sizi fiziksel ve ruhsal da etkilemeye başlamışsa iş yerinizde mobing var demektir. Mobing aslında yabancı bir terim ve ülkemizde Türkçe olarak giriş şekli yıldırma. Biz buna yıldırma diyoruz. Aslında mobing kelimesinin, mobing kavramı bir İngilizce kavram ve bu kavramın Türkçe karşılığı da yıldırma olarak geçiyor. Bu kavramın ilk çıkışı bin dokuz yüz seksen üç yılında İsveç'te ve İsveç'te bu kavram ortaya çıktıktan sonra İsveç'te bin dokuz yüz doksan üç yılında yasal hale gelmeye başlıyor. Ülkemizde de İş Kanunu'nda yer alıyor ve uluslararası sözleşmelerde, Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün de işle ilgili olan sözleşmeleri içerisinde tanımlanıyor aslında mobing.
Hı hı. Mobing e, böylesine önemli bir şey aslında. Bir terim olarak bakılabiliyor ama mobbingin açılımına baktığınızda insanların psikolojisini çok ciddi anlamda etkileyebilen bir e, tabir. Yine işlerden ayrılmaya kadar giden bir tabir dedikten sonra şimdi ilk aslında mobbinge nelerin girdiğini saymıştın.
Ama merak ettiğim konu şu. Şimdi her gün günlük hayatta iş yerinde yaşanabilen bazı sıkıntılar var. Bu iş sorunu olarak gelip geçiveriyor. Bir şekilde çözüm bulunmaya çalışılıyor. Bunu çalışan da işte işveren de kendince bir çözüm aramaya çalışıyor. Aslında şunu sormak istiyorum. İnsanların e, mobbinge uğradığı durumlar ama farkında olmadığı durumlar genellikle neler olabiliyor? Yani şunu diyebilir miyiz? Mesela şu davranış bir mobbingtir ama bizim Türk kültürüne baktığımız zaman bu normal bir davranış gibi gelebilir. Ama aslında yasalara baktığımızda yasalar buna belki mobing diyordur. Ne diyeceksin bu konuda?
Kesinlikle. Önce bir e, mevcut duruma da bakmak lazım. E, Türkiye'de buna dair verimiz yok bizim. Ancak Mobbingle Mücadele Derneği'nin iki bin on sekizde koymuş olduğu ortaya veriler çalışma yaşamındaki kişilerin yüzde kırkının mobbinge maruz kaldığını gösteriyor.
Ciddi bir rakam.
Bizim çok ciddi bir rakam ve e, bunların yüzde seksen birinin özel sektörde olduğu ve Uluslararası Çalışma Örgütü de dünyaya baktığında her yıl dünyada sekiz milyon iş günü kaybı olduğu mobbing sebebiyle ortaya çıkıyor. Avrupa'da da bu rakamlar çok eksik. Yani buna dair veri alamıyoruz. Ama Amerika'ya baktığımızda altı kişiden birinin çalışma yaşamında mobbinge maruz kaldığı önümüze çıkmaya başlıyor. Ve özellikle e, kamuda yapılmış olan bir çalışmada da Amerika'da gördüğümüz kadarıyla kadınların yüzde kırk ikisi, erkeklerin de yüzde on beşinin mobbinge maruz kaldığı ortaya çıkıyor. Elimizdeki veriler bunlar ve bizim mobbinge maruz kalıp kalmadığımızı da fark edebilmek dediğin gibi önemli. Bazen iş yerinde bazı tartışmalar yaşıyoruz. Çözüm bulamadığımız, çatışmalarımızı toparlayamadığımız zamanlar olabiliyor. Bunlar iş ilişkileri içerisinde çok doğal şeyler. Bunlar sistematik bir hale dönüşmediği sürece bunun adına mobing diyemeyiz.
Ha, bir dakika, burada kesiyorum lütfen. Yani kesmiyorum, araya giriyorum. Şimdi bir davranış bir kez gerçekleşiyorsa bu mobing değildir, değil mi? Sürekli hale gelirse mi mobing anlamını taşıyor?
Kesinlikle sistematik, yıldırma ve işten ayrılmaya zorlama olması lazım.
Anladım. Peki iş, işten ayrılma dedin ya, işten ayrılmaya zorlama dedin. E, pozisyon değişikliğine zorlama mobinge girer mi? Yani o departmanda değil de hani başka bir departmanda çalışmasına yönlendirme bir mobing olabilir mi?
Tabii ki içinde yıldırma var çünkü.
Hmm.
Yani karşı tarafı yıldırmaya ve bunu aslında bir güç ilişkisi haline getirerek onu istediği konuma getirme mücadelesi.
Buradaki kilit kelimemiz yıldırma.
Evet, yıldırma ve bunu sistematik olarak yapma.
Evet.
Ve bu sistematiğin içerisinde neler var? Mesela kişiye kendine ait olmayan işleri yüklemek, bir görev tanımı yapmamak, sınırlar koymamak, telefonlarına, e-postalarına cevap vermemek, kendiyle ilgili olan iş görüşmelerine, toplantılarına davet etmemek, iş arkadaşlarının yanında, başka müşterilerin ya da işte iş ortaklarının yanında hakaretvari ya da onu yıldırıcı kelimeler kullanmak. Bunun dışında fiziksel olarak da buna maruz kalmak, kişinin ruh sağlığı hakkında imalarda bulunmak ve bunlar gibi kişinin sürekli hata yaptığını söylemek, işinde başarısız olduğunu, bunu yapamadığını sürekli irdeleme hallerinin tamamı mobbinge giriyor.
Hı hı. Peki insan...
Yani biz bunlara maruz kalıyorsak birileri bizi bununla ilgili yıldırmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet, şimdi yıldırmada bir de psikoloji de çok önemli. Peki e, bu mobbinge uğrayan kişinin psikolojisi genelde ne oluyor?
Mobbinge uğrayan kişilere özellikle hani ne yapabiliriz dendiğinde gerçekten mücadele edemedikleri zamanda, yani hukuksal zemin, işte iş yerinde kendi arkadaşlarına durumu anlatmak, yetkililere bilgi vermenin dışında mutlaka ruhsal destek alabilmek önemli. Çünkü kişilerde e, yaygın anksiyete, e, psikosomatik rahatsızlıklar, bedensel etkiler, ruhsal etkilerin dışında ve travma sonrası stres bozuklukları gibi birçok ruhsal probleme sebebiyet verebiliyor. Yani mobing sadece eylemsel olarak kalmıyor, kişinin ruhsal sağlığını da zedeliyor diyebiliriz.
Evet, gerçekten e, bu işten ayrılmaya kadar gidebiliyor. Yani tazminatsız e, kendi istifasını verdikten sonra tazminat da almadan bunca hakkını da o şirkete devrederek ayrılmış oluyor. Şimdi bunlarla ilgili mutlaka yasal düzenlemeler vardır. E, peki bir kişi e, mobbinge maruz kaldığını düşündüğü anda elbette kanıt toplaması gerekiyor. E, bu kanıtlarla birlikte ne yapacak?
Yani kişinin bunu fark ettiği andan itibaren aslında ilk adımları, yani hukuki kısmı evet bizim iş kanunumuzda birçok kanun maddesi içerisinde var. Bu bizim hukukçularımızın artık bu anlamdan itibaren yürütecekleri şeyler. Ama ilk adımlar tabii ki mevcut durumu mutlaka çalışma arkadaşlarıyla paylaşmak. Yani buradaki şahit kısmı da tabii ki önem taşıyor.
Hı hı.
Ve kendisi biraz önce söylediğim gibi ithamda bulunduğu, kendi yetkinlikleriyle ilgili zorda bırakıldığı ve başarısının önüne geçilmeye çalıştığı, kendi performansını ortaya koyamayacağı engeller konduğu zaman mutlaka bunlardan yazılı dönüşler almak. Yani işte yöneticisi ya da bunu yapan kimse işte sen yetersizsin, bu işi başaramadın, bu iş olmuyor dediğinde mutlaka yazıya dökülmesini sağlayabilmek elindeki kanıtın. Bunun dışında da tabii ki kendi ruhsal sağlığını koruyabilmek ve güçlü durabilmeye çalışmak. Tabii bunu çözümleyebilmek adına sadece e, mobbinge maruz kalmış olan kişinin bir şey yapması gerekmiyor. Yani bundan kurumlar da sorumlu. Çünkü içeride bunu yapan, iş yeri içerisinde yapan kişi sadece mobbing uygulayan sorumlu değildir. Kurum da bundan sorumludur. O yüzden kurumun da bunu önleyici tedbirler alması gerekir.
Peki kurum uygulamıyor mesela.
Bir kere kurumun
Yani zaten e, kurum da buna göz yumuyor diyelim.
hukuki sürecine gidecek o zaman, hukuki yola başvuracak. Ama bizim tabii ki buradaki özellikle bu görüşmedeki, bu söyleşideki ana hedefimiz kurumlara da yol gösterici olmak.
Evet, evet, aynen.
Yani e, kurumlar bir kere kendileriyle yüzleşmeli. Kurumda bu tip şikayetler geliyorsa bunu farkına varmalı. Yüzleştiği zaman ancak çözümler bulmaya çalışır. Mutlaka çalışanları arasında iletişim becerilerini geliştirici, çatışma çözüm önerileri sunabilen, ekip çalışmasına yatkın hale getirebilen eğitimler almak.
Bunlar hakkında bilgilendirmeler yapmak. Mutlaka her kişinin kendini ifade edebileceği, objektif şekilde anlatabileceği etik kurullar oluşturmak. Bu durumu önleyici politikalar oluşturmak çok önemli şirket içerisinde. Eğer bunu yapmazsanız insanların buna maruz kalmasını ortadan kaldıramazsınız.
Bu tam bu noktada şöyle bir soru yöneltmem gerekiyor. Genellikle Türkiye'ye baktığımızda ya da dünyaya da bakabiliriz. Kimler mobinge maruz kalıyor?
Evet, e, yapılan araştırmalar aslında bize iki e, farklı kimlikte insan e, tipini gösteriyor. Bunlardan e, hedef olması yoğunlukta olan e, aslında e, becerileri yüksek, zeki, yetenekli, iletişime ve eleştiriye açık, başarı odaklı, alternatif çözümler üretebilen, ekip çalışmasına yatkın kişiler ne yazık ki mobing uygulayan kişinin direkt hedef alanına giriyor. Ve hedef alanı aldığı zaman direkt o mobing ve yıldırmayı sürekli e, hale getiriyor. Ve bunun dışında da yöneticisine hiç e, bir e, eleştiride bulunmayan, e, hiçbir şekilde kendini ifade etmeyen, kendi istedikleri talepleri ortaya koymayan, çatışmaya girmeyen kişiler de mobbinge maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Ve bu kişiler pasif bir direniş gösteriyorlar. Ve e, bu kişiler pasif direniş göster- gösterdiği sürece, buna sessiz kaldığı sürece e, yıldırma uygulayan kişinin de e, zorbalığı daha da yukarı çıkmaya başlıyor.
Ha, evet, maalesef.
Ve bunun dışında iki önemli nokta var, e, bildirmek gerekiyor bunu.
Özellikle hı, evet, dinliyorum.
Yaşlılar gençlere göre daha fazla maruz kalıyorlar ve kadınlar erkeklere oranla daha fazla mobbinge maruz kalıyorlar. Kadınlar sadece erkeklerden değil, kadınlardan da maruz kalıyorlar mobbinge. Bu iki önemli etken de önemli ve yıldırmanın da mutlaka bir e, sınıfsal ayrımı, cinsiyet eşitsizliğinde yapılandırdığını da bilmek gerekiyor.
Evet, belki de mobinge e, en çok e, etki eden durumlardan bir tanesi de üstteki yöneticinin koltuğunu kaybetme korkusu da olabilir. Çünkü az önce senin de dediğin gibi alttan gelen e, kişiler vardır. Hani e, zeki, iletişime açık. Bunlar hep korkutur zaten yöneticileri, tırnak içinde söylüyorum. Belki bunların nedenlerinden bir tanesi de budur. Ee, bir tek ben şeyi bilmiyorum tabii, pasif olan kişilerin neden mobbinge maruz kaldıklarını bilemiyorum. Belki bir üstünlük kurma çabası. Bunu sen daha iyi yanıtlayacaksın. Ee, ne dersin?
Çünkü onu, evet onu çok net şöyle açıklayabiliriz. Çünkü yapan kişi üstünlük kurma ve üzerinde güç, otorite kaynağı olabilmek için bunu yapıyor. Yani ben kendim iktidar olayım, denetleyici olayım ve ben gücümü, haddini bilsin, yerini bilsin amacıyla bunu yapıyor. Çünkü kişi mobbinge maruz kaldığı sürece diğer uygulayan kişi de bu başka bir hazza sebep oluyor. Geçici bir iyilik hali de olsa ve bir evet bir güçlenme hali ona iyi geliyor.
Ego belki de.
İyi geldiği için de bunu devam ettiriyor. O yüzden daha çocukları çocukluktan çocuklarımızı yetiştirirken hem ekip çalışması hem de birine güç uygulayarak elde ettiğimiz mutluluğun geçici olacağını, o yüzden herkesin başarısının kendi alanı ve kendi yolu üzerinde olduğunu, birileri ezerek ve birilerinin üzerinde hiyerarşi uygulayarak, biz güç ilişkisi yaparak olmaması gerektiğini de öğretmemiz gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum sana e, bu bilgilendirmeler için. Çünkü gerçekten e, özellikle ülkemizde ve diğer ülkelerde bu konu çok önemli. Her gün binlerce insan, hatta milyonlarca insan belki de böyle bir duruma e, maruz kalabiliyor. Şimdi çok teşekkür ediyorum bu yayınlar için. E, bundan sonraki süreçte de yine bu alanlarda, e, daha doğrusu psikoloji alanında insanların maruz kaldığı davranışlar hakkında e, seninle olan yayınlarımıza devam edeceğiz. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum davetin için.
Değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.